Bir kıta milyonlarca yıl önce ayrılıp sürüklendiğinde kendi içinde bir dünyaya dönüşür. Bu dünyanın adı Avustralya. Tuhaf güzelliklere sahip bir yer. Dünyanın alternatif gerçekliği gibi. Ve evrimin test laboratuvarı. Burada eşsiz topraklar radikal tasarımlar ortaya çıkarmıştır. Ve dünyanın geri kalanı için fazla tuhaf ama burası için gayet normal olan hayvanlar. Avustralya üzerinde havalanırken bütün resmi görebiliyoruz. Parçaların nasıl oturduğunu ve bu toprakların yaşamı nasıl yarattığını. Yukarıda yeni bir bakış açısına sahibiz. Gökyüzü Safarisi, Avustralya. Yolculuğumuz burada başlıyor. Kıtanın ruhani ve simgesel kalbinde. Uluru, çorak bir denizin ortasındaki bir buzdağı gibi. Kökleri toprağın beş buçuk kilometre altına kadar uzanan tek bir kaya parçası. Milyonlarca yıllık yavaş bir erozyondan sonra geriye sadece bu kaldı. Uluru bir simgeden fazlası. Adeta kıtanın vücut bulmuş hali. Kurak, büyük ve izole. Yaklaşık otuz milyon yıldır Avustralya kendi yolunu takip ediyor. Kıtanın üçte birinden fazlası, yani iki buçuk milyon kilometre kareden geniş bir arazi, çöllerden oluşuyor. Bu zorlu koşullar yiyecek ve su ararken kolayca uzun mesafeler kat edebilecek bir hayvan gerektiriyordu. Ve kızıl kanguru böylece ortaya çıktı.
Kangurular iki nedenden ötürü tam Avustralya'ya özgü hayvanlardır. Keseli canlılar, yani yavrularını keselerinde büyüten memeliler ve makropodlar, yani kelime anlamıyla uzun ayaklılar. Başka hiçbir kıtanın yerli hayvanı değiller ama buranın hakimiler. Bu arka bacaklar Avustralya'nın vahşi bölgelerinde gelişmiş birer evrim mühendisliği harikası. Bir kanguru sıçradığında yay benzeri tendonlar yere her inişteki enerjiyi toplayıp bir sonraki sıçrama için kullanır. Eşit boyutlarda ve dört bacağıyla koşan bir memeli, aynı mesafeyi kat etmek için yaklaşık yüzde otuz daha fazla enerji harcardı. Bu verimlilik suyun ve yiyeceğin çok uzaklarda olabileceği bir yerde son derece önemlidir. Ama bu avantajlarıyla bile bazıları suya zamanında ulaşamıyor. Perenti kertenkelesinin farklı bir stratejisi var. Bulduğu her fırsatı değerlendiriyor. Canlı hayvanları yakalar ya da yılanınkine benzer diliyle bir leşin kokusunu alır. yüz seksen santimi aşan boyuyla Avustralya'nın en büyük kertenkelesi. Ama küçük bir kanguru bile birden fazla öğün sayılabilir. Perenti daha azıyla yaşayabilir. Çünkü vücut sıcaklığını düzenlemek için enerji harcamasına gerek yoktur. Hava ısınırken vücudunu yakıcı kumdan yukarı kaldırıp biraz daha serin kalmaya çalışır. Sıcak günler ve serin gecelerde oyuğunun içine girer. Doğa şartlarından saklanmak ya da hareket halinde olmak. Avustralya çölündeki yaşamla ancak böyle başa çıkabilirsiniz.
Ama Avustralya her zaman böyle değildi. Son otuz milyon yıldır bu yalnız kıta yavaş yavaş ekvatora yaklaşırken gittikçe daha sıcak ve kurak hale geldi. Bir zamanlar burası daha yeşil ve nemli bir yerdi. Kıtanın çorak merkezinden ayrılıp bin altı yüz kilometre uzaktaki Queensland sahiline gidiyoruz. Burada geride kalmış döneme ait bir hatıra var. Buranın ismi Daintree. Platolar, nehir ağızları ve sahillerden oluşan dokuz bin kilometre karelik bir arazi. Çoğu da tropikal yağmur ormanlarıyla kaplı. Burası ufak olabilir. Ama Amazon'dan daha eski. Belki yüz seksen milyon yaşında. Bazıları buranın dünyanın en yaşlı yağmur ormanı olduğunu söylüyor. Ağaç tepelerinden aşağı inmek bir zaman makinesine girmeye benziyor. Şu anda Avustralya'da yaşayan hayvanların çoğu hayata böyle bir iklimde başladı. Bazıları ise buradan hiç ayrılmadı. Bu bir kangurunun ilk versiyonu. Misk sıçanı kangurusu. Avustralya'yı fethetmiş olan makropodların yaşayan en eski örneği. Bacakları benzer sayılabilir ama sıçrama kangurular ormandan ayrılana kadar kusursuz hale gelmedi. Diğer tarih öncesi hayvanlar burası için daha uygun görünüyor. Uçamayan kuşlar büyük ihtimalle dinozorlardan evrimleşti. Bu ormanda bahçıvanlık yapmaya yaklaşık altmış beş milyon yıl önce başladılar. Hala uçamıyor. Ama ihtiyacı olan her şeyi orman zemininde bulabilir. Çoğunlukla meyve. Bazılarının tohumları diğer hayvanların yutamayacağı kadar büyük. Ama kasovari bunu yapabiliyor.
Ve bu orman içinde çok iyi. Kasovarinin midesindeki yolculuk, bazı tohumların çimlenme şansını yirmi kata kadar arttırıyor. Yağmur ormanı ve kasovari o kadar uzun zamandır ortak ki, hayatta kalmak için birbirlerine ihtiyaçları var. Kuşların yerde gezindiği bir çevrede memeliler ağaçlara çıkmış. Uçan tilkiler kasovarilerin ulaşamadığı meyveleri alabiliyor. Gündüz binlercesinden oluşan koloniler halinde tünüyorlar. Daha yaşlı ve baskın erkekler yüksek dallara çıkıp genç yarasaları suyun kenarında tünemeye zorluyor. Tedbirli olmalarının iyi bir sebebi var. Neredeyse ormanın kendisi kadar yaşlı bir avcı. beş metre boy ve dört yüz elli kiloluk ağırlık onun için ortalama boyutlar demek. Bir tuzlu su timsahı. Dünyanın yaşayan en büyük sürüngeni. Ataları seksen milyon yıl önce karanın suyla buluştuğu bulanık kenarlarda dolaşmaya başladı. Buraya o kadar iyi uyum sağlamışlar ki o zamandan beri temel özellikleri çok az değişti. Gözleri ve burun delikleri üstte, suyun hemen yukarısında duruyor. Vücutlarının en üst kısmı hariç her yerleri suyun altındayken bir hedef seçmek için bekleyebilirler. Kuyruğunu dev bir kürek gibi sallayarak timsah suyun iki buçuk metre kadar dışına fırlayabilir. Dünyanın en güçlü çenelerinden biri de işin geri kalanını halleder. Havalanmak bu yırtıcının geçebileceği tek limit değil. Sahil bile onun için bir sınır sayılmaz. Adlarına uygun olarak tuzlu su timsahları diğer bütün akrabalarına göre tuzlu suda daha rahattır. Böylece hafif tuzlu nehir ağızlarının dışında da avlanabilir. Ve kıyı çizgisinin dışına doğru çıkarak başka bir dünyanın içine girebilirler.
Avustralya'nın Daintree Yağmur Ormanı, genelde çorak olan bir kıtadaki muhteşem bir yeşil şerit. Kıyıdan sadece on beş kilometre açıkta bu orman kadar zengin ama çok daha büyük bir yer var. Kıtanın ucundan yaklaşık iki bin kilometre güneye uzanan bir yaşam patlaması. Büyük Bariyer Resifi. Yukarıdan bakınca yama gibi görünen düzeni buranın kaynağını açıklıyor. yirmi bin yıl önce burası kuru bir toprak parçasıydı. Okyanus seviyeleri yükseldi ve mercanlar oluşmaya başladı. Önce adaların etrafında toplanırken sonra kendi iskeletleri üzerinde büyüdüler. Besleyicilik açısından fakir bu tropik sularda büyük bariyer resifi çöldeki bir vaha gibi. Okyanus gezginlerini ve resifi saklanmak için kullanan yırtıcıları çekiyor. Kara ve resif arasındaki sakin sularda deniz tabanındaki bitkiler yeşil deniz kaplumbağasının ilgisini çeker. Hayatlarının ilk dönemlerini derin sularda küçük deniz yaratıklarını yiyerek geçirirler. Ama yetişkinliğe ulaşırken vejetaryen olurlar. Ortalama ağırlıkları iki yüz kilodur ve sert bir kabuk tarafından korunurlar. Yani resifteki çoğu hayvandan korkmalarına gerek yoktur. Ama çok büyük bir istisna var. Kaptan köpek balığı hemen her şeyi yemesiyle ün yapmıştır. Ama özellikle de kaplumbağaları avlamak için uygun silahlara sahiptir. Kaplumbağa zeminde kaldığı sürece güvende. Ama nefes almak için yüzeye çıkması gerek. Deniz kaplumbağaları kafalarını ya da yüzgeçlerini içeri çekemez. Ama çekebilselerdi bile kaplan köpek balığının makas benzeri çeneleri kabuklarını parçalayabilir. Çok fazla sayıda hayvanı